Fenerbahçe'den sağ beke sürpriz aday. Bendeguz Bolla. Gökhan Gönül'ün opsiyonunu kullanmayan ve ilk 11'de direkt oynayabilecek bir sağ bek transferi yapmak isteyen Fenerbahçe, gündemine Vrsaljko'yu almıştı. Sarı lacivertliler, ayrıca Attila Szalai'nin vatandaşı ve milli takımdan arkadaşı Bendeguz Bolla için de devreye girdi. Haberin detaylarına geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Gökhan Gönül'le yollarını ayırma kararı alan Fenerbahçe'de sağ bek transferi için arayışlar sürüyor. Atletico Madrid formasını giyen Vrsaljko ile ilgilenen Sarı lacivertlilerin gündemine çok sürpriz bir isim girdiği öğrenildi. Attila Szalai etkisi. Geçen sezon transfer edilen Attila Szalai'nin müthiş performansı sonrası Macar futboluna olan ilgisini artıran Fenerbahçe'nin Bendeguz Bolla'yı listesine aldığı belirlendi. Macar Ligi takımlarından Fehervar formasını giyen 21 yaşındaki sağ bek, Macaristan'ın Euro 2020 kadrosunda yer aldı. Teknik direktör Marco Rossi'nin daha çok tecrübeli isimleri oynatmasından dolayı turnuvada dakika alamayan Bolla'nın gelecekte Macaristan'ın değişilmez ismi olması bekleniyor. Bolla geçen sezon 37 resmi maçta forma giyerken bir gol atıp 5 asist yaptı. U21 milli takımının kaptanlığını yapan Bolla geleceği çok parlak bir isim olarak gösteriliyor. Fenerbahçe'nin Boupendza ısrarı sürüyor. Hatayspor'a yeni teklif yapıldı. Fenerbahçe gelecek sezona yeni bir forvetle başlamak istiyor. Sarı lacivertliler, geçtiğimiz sezonun devre arasından bu yana ilgilendiği Boupendza için Hatayspor ile dirsek temaslarını sürdürüyor. Kanarya, Gabonlu forvet için yeni bir teklif daha sundu. Takas olarak kadroda düşünülmeyen isimler önerilirken, Hatayspor'un kararı bekleniyor. Sarı lacivertlilerin, Gabonlu forvetin menajeri ile anlaştığı bildirildi. Hatayspor önerilen şartları kabul ederse, Boupendza kadroya dahil edilecek. 24 yaşındaki oyuncu, ligde bu sezon 22 gol attı. Fenerbahçe transfer listesini güncelledi. Vedat Muriç, Ezgjan Alioski, Vrsaljko. Vitor Pereira, Fenerbahçe ile ikinci dönemine başlıyor. Sarı lacivertli ekip, Portekizli teknik adamı açıkladı. Fenerbahçe'de artık transferler teknik direktör ile koordinasyon içerisinde yapılacak. İşte Fenerbahçe'nin transfer listesi. Atakan Çankaya. Ankaragücü formasıyla başarılı bir performans sergileyen Atakan Çankaya, Fenerbahçe'nin radarına girdi. Sarı lacivertli ekip, yabancı sınırlaması sebebiyle genç ve potansiyeli yüksek yerli futbolculara yönelecek. Ataberk Dadakdeniz. Harun Tekin'in ayrılığı ve Berke Özer'e Atletico Madrid'in ilgisi ile birlikte Fenerbahçe kaleci arayışlarına başladı. Bursaspor forması giyen Ataberk Dadakdeniz Sarı lacivertli ekibin radarına girdi. Fabio Borini. Fatih Karagümrük'ün İtalyan yıldızı Fabio Borini yeniden Fenerbahçe'nin radarına girdi. Karagümrük'ten önce Verona, Milan, Sunderland, Liverpool, Roma, Chelsea gibi devlerin formasını giyen Borini'nin İstanbul ekibiyle 2022'ye kadar sözleşmesi bulunuyor. Sead Kolasinac.
Arsenal forması giyen Sead Kolasinac için girişimler sürüyor. Vitor Pereira ardından transfere yoğunlaşan Fenerbahçe, Mesut Özil'in yakın arkadaşı Kolasinac'ı renklerine bağlamak için pazarlıkları sürdürüyor. Kolasinac için Arsenal'e satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yapılacak. Vrsaljko. Sağ bek arayışlarını sürdüren Fenerbahçe, Atletico Madrid forması giyen Vrsaljko'yu gündemine aldı. Sözleşmesi 2022 yılında sona erecek olan Vrsaljko için resmi görüşmelere başlanacak. Ezgjan Alioski. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Leeds United ile yeni sözleşme imzalamayan Alioski için Galatasaray Trabzonspor'un dışında Fenerbahçe'de devrede. Yıldız futbolcu ve menajeriyle temas kurulacak. Edin Dzeko. La Gazzetta dello Sport'ta yer alan habere göre, Fenerbahçe'nin, Edin Dzeko için 7,5 milyon euro ve 3 yıllık sözleşme teklifi edeceği belirtildi. Dzeko, Jose Mourinho ile görüştükten sonra kararını verecek. Vedat Muriqi. Lazio'nun gelecek sezon kadroda düşünmediği Kosovalı yıldız Vedat Muriqi için eski kulübü Fenerbahçe devreye girdi. Fenerbahçe, Vedat Muriqi'yi kiralık olarak kadroya katmak için Lazio'ya teklifini iletti. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.